Merhaba sevgili Orta Dünya severler, Silmarillion Türkiye kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Ben Bertan Anşin. Sevgili dostlar, bugün sizlere Balrogları anlatacağım. Balroglar nasıl evrimleşti? Tolkien'in ilk metninde Balroglar nasıldı? Daha sonraki versiyonlarda Balroglar nasıl oldu? Melkor'un safına nasıl katıldılar? Hangi savaşlarda önemli rol oynadılar? Sizlere Balroglarla ilgili detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Valarukar olarak adlandırılan Balroglar orijinal olarak Ilúvatar tarafından yaratılan Ainur ruhlarıydı. Muhtemelen Melkor'un Ainur müziğindeki uyumsuzluğu sırasında Melkor'a katılmışlardı. Maiar'dan birçokları Melkor'un büyüklüğüne ve görkemine kapıldılar ve Melkor'a bağlılık içinde kaldılar. Melkor diğerlerini yalanlarla ve hediyelerle hizmetine sokmayı başarabildi. Bu ruhlar arasında en korkucu olanlar Orta Dünya'da Balroglar olarak adlandırılan ateşten iblisler olan Valarukan'dı. Ateşten bedenlere ve alevden kırbaçlarla bir iblisin suretini almışlardı. Melkor iki lambanın yok edildikten sonraki olaylarda onları etrafına topladı ve Utumno'da beraber yaşadılar. Daha sonra bu kale Valar tarafından yok edildiğinde Balroglar batıya kaçtılar ve Angband'ın çukurlarına saklanarak efendilerinin dönüşünü beklediler. Melkor ve Ungoliant yıllar sonra Silmarillerle birlikte Valinor'dan kaçtığında Balroglar hala Angband'da efendilerini bekliyorlardı. Ungoliant Melkor'u tehdit edip Silmarilleri istediğinde Melkor bir çığlık atarak, tabi bunun öncesinde Ungoliant Melkor'u örümcek ağlarıyla sarıyor. Böyle bayağı bir doluyor böyle. Silmariller alıp yemek istiyor. Melkor o esnada bir çığlık atıyor, bir haykırış koparıyor. Çığlığı ta Balroglar tarafından duyuluyor. Sonrasında Balroglar saklandıkları yerden çıkarak bir ateş fırtınası gibi Melkor'un yanına gidiyorlar. O kadar uzun mesafeye nasıl bu kadar kısa sürede geliyorlar diye sorarsanız, yani pek bir bilinen bir şey yok arkadaşlar. Benim tahminim Ainur ruhları, kutsal olan bu ruhlar tanrısal varlıklar oldukları için çok yakın mesafeye belki ışınlanmış olabilirler. Balroglar çok uzun mesafeli uçamadıkları için o kadar mesafeyi uçarak gitmemişlerdir. Muhakkak ışınlanma gibi ya da ona benzer şeylerin olması muhtemeldir diye düşünüyorum. Şekil değiştiremiyorlar Balroglar. Ainur ruhları olmalarına rağmen Balrog olarak doğa ruhları gibi kendileri birer doğa ruhlarıdır Balroglar. Doğa ruhlarından ateş ruhlarıdır ve sahip oldukları bu beden içinde şekil değiştirme özelliğini kaybetmişlerdir. Yani bir daha Sauron'un eski halini düşünün arkadaşlar. Size oradan örnek vereyim. Sauron öncesinde Annatar formunda, hatta onun öncesinde şekil değiştirebiliyordu. Ama Numenor çöküşünde ruhu zarar gördükten sonra şekil değiştirme özelliğini kaybetti ve kara zırh içine girdi. Balrogları da öyle düşünün. Şekil değiştirme özelliklerini kaybediyorlar. Sabit bir bedenin içinde yaşamaya mahkum oluyorlar. Sonrasında Balroglar saklandıkları yerden çıktılar. Bir ateş fırtınası gibi Melkor'un yanına gittiler. Kırbaçlarıyla Ungoliant'un ağlarını yok ettiler ve efendilerini kurtardılar. Sert kırbaç darbeleri vurarak Ungoliant'u kaçırdılar. Balroglar ilk kez 1. Çağ başlamadan önce yıldızların altındaki savaş sırasında elflerle karşılaştılar. Noldor elflerinin Morgoth'un güçleri üzerindeki zaferinden sonra Fëanor Angband'a doğru bir baskı yaptı. Ancak Balroglar Fëanor ve yanındakilere pusu kurarak Balrogların efendisi Gothmog tarafından öldürülmeden, ölümcül şekilde yaralanmadan önce etrafı sarılmış şekilde Fëanor yanındakilerle beraber savaştı. Fëanor ve yüksek elfler Balroglara karşı çok iyi şekilde direndiler. Ama sonrasında Balroglar yüksek elflerin hepsini katletti. Geriye bir Fëanor kalmıştı. Fëanor da uzun süre direndi, gayret etti ama kazanması nafileydi. Gothmog gelerek Fëanor'u kırbacıyla sarıp yerden yere vurdu. Tam o esnada Fëanor'un oğulları babasına doğru koştular. Balroglar Fëanor'un o cesedini orada bırakarak oradan uzaklaştılar. Fëanor'un oğulları babasının yanına geldiğinde Fëanor oracıkta yaralarından dolayı katledildi, öldü. Beleriand Savaşı sırasında Morgoth Angband'dan yalnızca bir kere çıktı. Bunun yerine Balrogları savaşmaya ve savaşa liderlik etmeleri için gönderdi. Yani cidden Balroglar bir savaş makineleri gibiydi. Yani sıra dışı canlılar ve sıra dışı varlıklar. Mesela Balroglarla ejderhaları hep karşılaştırırlar mesela birbirlerine. Ben olaya şöyle bakıyorum. Ejderhalar çok büyük yıkım getiren varlıklar. Ordulara zarar verecek güçte canlılar. Ama Balroglar ise birebir düello yapacak canlılar. Yani şöyle düşünün. Bir ejderha mesela, Smaug örnek verelim. Smaug'la Gandalf'ı karşı karşıya koyun. Smaug bir büyücüye, bir Maia'ya yakın mesafeden çok zor zarar verecektir. Ama uzaktan, gökyüzünden Gandalf'a çok kolay zarar verebilecektir.
Balrog'u Smaug'un yerine koyun. Her alanda, her yerde Gandalf'la düello edebilecek pozisyonuna sahip bir düello makinesidir. Ejderhalar daha çok ordusal olarak çok büyük tehditler içerir. Balroglar ise 1 vs 1 kudretli varlıklara karşı çok üstün nitelikler sergileyerek düello kabiliyetlerini ortaya çıkarırlar. Gandalf'ta olduğu gibi, Glorfindel'de olduğu gibi, Ecthelion'da olduğu gibi, yani Fingon'da da olduğu gibi. Ama Fingon biraz daha şanslıydı. Fingon az da Balrogların lideri Gothmog'u öldürecekti. Başka bir Balrog müdahale etti. Yani Fingon o esnada büyük bir üstünlük kurmuştu. Tabi Balrogları alın teriyle öldürebilen tek kişi Gandalf'tı. Gandalf bayağı bir mücadele ederek yaşlı insan formunda güçleri kısıtlanmış bir şekilde Melkor'un hizmetkarlarından birine karşı çok uzun süre bir savaşa girdi. Sonunda tabi galip çıktı. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Melkor dediğimiz gibi işte Angband'dan yalnızca bir kere çıktı. Bunun yerine Balrogları savaşması için, işte liderlik etmeleri için, kumandanlık etmeleri için gönderdi. Gondolin'e bir baskın düzenlemişti. İşte Gondolin'de Ejderha Glaurung da gelmişti. Balrogların lideri Gothmog da oradaydı. İşte o savaşta çok büyük ölüm ve yıkım oldu. Gothmog o savaşta Pınar Lord'u Ecthelion tarafından katledildi. Glorfindel de bir Balrog'la savaşarak öldü. Yani ikisine de ben katil demiyorum aslında. Balroglara da yüksek elf katili demiyorum. Yani biliyorsunuz ben ikisine de şey demiyorum. Balrog katili demiyorum. Balroglara da yüksek elf katili demiyorum. Bunun sebebini sorarsanız alın teriyle bir Balrog öldüren tek kişi Gandalf'tı. Sonrasında Gandalf da yorgunluğu ve bitkinliğinden dolayı öldü. Ama Glorfindel ve Ecthelion'daki olay çok farklı. Ecthelion şans eseri, yani küçümsemiyorum. Ecthelion'u asla küçümsemiyorum. Glorfindel'i de asla küçümsemiyorum. Ama buradaki olay çok farklıdır. O yüzden birbirlerini öldürmüştür diyerek bu savaşta işte Ecthelion, Gothmog, Glorfindel ve Balrog arasında geçen çetin olayda iki Balrog ölüyor. Çağ içinde bilinen, öldüğü bilinen iki Balrog bunlar. Gazap Savaşı'ndan sonra, yani o öfke savaşı, büyük savaş dediğimiz 30-40 yıl süren o büyük savaşta Melkor yenildiği zaman bazı Balroglar Beleriand'ın yıkımından kaçtılar ve yerin derinliklerinde, erişilmeyen yerlerde, dünyanın köklerinde saklandılar. Morgoth'un yenilmesinden sonra sadece birkaç tane Balrog ortaya çıktı. Pardon, bir tane Balrog ortaya çıktı. Daha sonra Durinin felaketi olarak bilinen Balrog'tu. Mitril için madencilik yaparken farkında olmadan serbest bıraktılar ve yaratık tarafından Moria'dan sürüldüler. Balrog tarafından Moria'dan sürüldüler. Yüzük Kardeşliği ile karşılaşınca Gandalf'la Balrog ilk önce birbirlerine büyüsel olarak saldırdılar. Gandalf kitleme büyüsü yaptı. Orada Gandalf'la Balrog'un büyüsü birbirine çatıştı. Ve Gandalf karşısında nasıl bir varlık olduğunu hissetti. Daha sonra iki düello köprüde karşılaştılar. Çok çetin bir düello gerçekleşti. Ve Gandalf köprüyü kırarak Balrog'la beraber aşağı düştü. Düelloları çok uzun sürdü. Zirzaksil tepesinde Gandalf Balrog'u aşağı atarak Balrog'u öldürdü. Daha sonra kendisi de aldığı yaralar ve yorgunluk ve bitkinlikten dolayı öldü. Tabii sonrasında Ak Gandalf olarak geri döndü. Şimdi arkadaşlar Balrogların evrimleşme sürecini anlatalım. Tolkien biliyorsunuz Gondolin düşüşünü ilk yazdığı zaman Balrogları çok yazmıştı. Balroglar başlangıçta Tolkien Gondolin düşüşünü kaleme aldığında Balrogların sayısını çok yaptı. Onları büyük olarak tasnif etti. Kayıp Öyküler kitabında şöyle yazıyor. Kurtlar ve yılanlar geldi. 1000 Balrog geldi. Ejderhaların babası Golomont geldi. Yani Golomont eski versiyonda Glaurung'un ismi. Sonrasında isim değişikliği oluyor ve Glaurung olarak adlandırılıyor. Balrogları ilk yarattığında son versiyona göre daha az korkunç, kesinlikle daha kolay yok edilebilir şekilde yaratıyor. İşte o zamanlarda o binlerce Balrog Maia falan değil, binlerce Maia olsa <laughs> Melkor'un safında neler olurdu neler. İşte çok sayıda Balrog, Tuor ve Gondolin'in 12 evinin üyeleri askerleri tarafından katlediliyor. Rok ve hanedanı biliyorsunuz atlarıyla üstünden geçiyor. Bayağı bir Balrog öldürüyorlar. 5 tanesi Tuor tarafından öldürülüyor. Baltası, o meşhur baltası tarafından 5 tane Balrog öldürüyor. Sonrasında Ecthelion Balrogların lideri dahil 3 tane Balrog katlediyor.
Yani işte Legelendium daha zorlu ve kendi içinde tutarlı hale geldikçe Balroglar daha korkunç hale geliyor. Bu sayı çok azalıyor. Sonunda Tolkien muhtemelen en fazla 7 Balrog olduğunu belirtiyor. Christopher Tolkien sonradan derleyip düzenlediği kitap olan Morgoth'un Yüzüğü kitabında kenar boşluğu kısmında şöyle yazıyor. 3'ten fazla ve en fazla 7'nin var olduğunu yazarak ekleme yapıyor. Tolkien'in yukarıdaki notu son sözü olarak kitap içerisinde duruyor. Yani Tolkien'in son sözü Balrogların en fazla sayısı 7'dir. Ve Kayıp Öyküler kitabında o bahsedilen Balroglar, işte Rock ve Hanedanı'nın öldürdüğü, Thor'un öldürdüğü, işte Ecthelion'un öldürdüğü, Gondolin'in 12 hanesinin üyelerinin öldürdüğü Balroglar falan eski versiyonda kalıyor. Yeni versiyonda Ecthelion, Glorfindel, Gandalf, işte Fingon, bunlar harici Balroglarla karşılaşan pek yok. Sadece Gandalf, Glorfindel ve Ecthelion savaşarak, Balroglarla savaşarak ölüp ve öldürülüyorlar. Balroglarla ilgili bildiklerimiz bunlar arkadaşlar. Sizlere elimden geldiğince Balrogları anlatmaya çalıştım. Nasıl evrimleştiğini sizlere aktardım. Yani işte Tolkien evreni biraz bu konuda da karmaşık. Bazı arkadaşlar eski versiyonlarını da karıştırıyorlar. İşte bana gelip abi işte Fëanor işte Balrogları öldürmüş, böyle tepeler yapmış Balroglardan filan. İşte bazı arkadaşlar da Rock ve Hanedanı'nın binlerce, yüzlerce Balrog'un öldüğünü söylüyorlar. Ben de onlara bu versiyonların eski versiyon olduklarını anlatıyorum. Tabii işte bazı arkadaşlarımız işte bazı karakter hayranlığına bürünüp bunu kabul etmese de yani <laughs> kitabın içinde yazıyor. Eski versiyonun ve yeni versiyonun olduğunu. Yani Sauron'da eski versiyonlarda kedi, kedilerin efendisi. Sonra Tolkien evrimleştiriyor bunu. Huan'la Sauron'u, köpek Huan'la Sauron'un hikayesini böyle birbirlerine benzetiyor. Sonraki versiyonlarda Tolkien değişiklik yapıyor, değişiklik yapıyor. Sauron karakterini evrimleştiriyor. Çok ulu ve çok büyük bir karakter haline getiriyor. Yani arkadaşlar işte Balroglarla ilgili anlatımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenip ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Çok teşekkür ediyorum.